Gel. Ne oldu ya söyle.
Bana bak, o oğlandan sana hayır gelmez, benden söylemesi.
Oğlan ne oğlanı ya?
Bak hiç boşuna kıvranma. Kıraç'ın telefonuna attığın mesajı gördüm ben.
Tamam kabul ediyorum ama sen de kabul et, çok hoş çocuk.
Hoş ve de boş. Bak o oğlanın gözü göz değil. Benden sana abla nasihatı. Yani sonra çok pişman olursun ha.
Korkutma beni ya. Bir şey biliyorsan söyle.
Tamam sen istedin. Ama bak sonra saçını başını yolacaksan hiç söylemeyeyim.
Şimdi daha çok korktum Münü. Söylesene hadi.
Ya bu Kıraç'la Meltem kırıştırıyor.
<laughs> Yok canım. Olacak şey var, olmayacak şey var. Yaşını başını almış çoluklu çocuklu kadın. Allah Allah.
Peki seni cumartesi günü neden aramadı acaba? Arayamazdı. Çünkü o sırada Meltem'le Kıraç karşı kıkırdaşıyorlardı.
Yok artık ya.
Artık ben bilemem. Sonra ne oldu, ne yaptılar? Günahları boynuna. Sen bu söylediklerimi bir düşün, tamam mı? Hadi ben kaçtım.
Ya.
Acil deyince telaşlandım ben de. Herhalde olanları duydun.
Senin Meltem'le bir ilişkin mi var?
Münevver Şef böyle mi söyledi?
Evet.
Münevver Şef bugün beni işten atmaya kalktı. Haberin var mı?
Yok. Niye ki?
Yani hiç anlamadığım bir şekilde kafayı bana taktı. Sonra da beni işten çıkarmaya çalıştı. Meltem Hanım da izin vermeyince Münevver Şef gurur yapıp kendisi istifa etti.
Aa.
Tabii salatayı Meltem'in kafasına geçirdi bir de.
Gerçekten mi? Neler olmuş bugün ya?
Yani hiç anlamıyorum. Her şey çok güzel gidiyordu. Çok memnundu benden. Yani en azından öyle söylüyordu.
Hiç anlamadım ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.